Hepinizden bu dakikaya kadar gerçekleri sakladığım için özür dilerim. Ama bu duruma beni iten nedenleri sizlerle paylaştığımda bana hak vereceğinizi tahmin ediyorum. Nasibim bir isimli gemimizde sehemimize ait bir gram bile mal yoktur.
Ne demek yoktu?
Üzerime yüklenen güvenlik sorumluluğu nedeniyle Nasibim bire sadece 5 ton un yükleyip yola çıkardım. Bundan şahsım hariç kimsenin haberi yoktu. Sevkiyatı Şanslı S isimli gemiyle yapmayı uygun gördüm.
Mallar batmadı mı?
Hayır. Şu anda güvenli bir şekilde limana yanaşmış, nakliye için öngörülen zamanı beklemekte.
İyi de canım ciğerim. Bizim malımızı bizden niye sakladın? Biz mi bizi ihbar edecektik?
Maalesef Hüsreva, bizim biz dediğimiz bazıları bize ihanet ettiler.
Kim?
Ölümünden kısa bir süre önce Süleyman Çakır hesabına 15 milyon dolar para transfer edilmiştir. Maalesef belgede görüldüğü üzere Ziya kardeşimizin damadı, evladı, varisi Süleyman Çakır bizleri Rus baron Alexander Ivanov'a satmıştır.
Süleyman Çakır'ın hesabına geçtiğin 15 milyon dolar kimin?
Benim ne öyle bir param var, ne kimse için çalışırım.
Abdülhey.
Kalbim.
Arhan.
Sakın bir daha yalan söyleme. Bu Abdülhey adamı döve döve gebertir.
Vallahi ben kimseyi tanımıyorum. Billahi tanımıyorum.
Neden 15 milyon dolar parayı Süleyman Çakır'ın hesabına geçtin?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Durun!
Aha, vallahi öldü. Güllü, bas ağzına hapları. Bas bas.
Biz bittik Abidin. Tükendik. Mahvolduk. Bizi hap niyetine yutar bunlar.
Her şeyde bir hayır vardır abi.
Ne hayrı lan Abidin? Ya operasyonda bizim de adımız geçerse? Ben o böceklerin arasında bir dakika hapiste yatamam Abidin. Yürü, yurt dışına kaçıyoruz.
Bir daha kaçmak kelamını sizin çapınızdan duymak istemiyorum abi. Hadi devletten kaçtık. Gittiğimiz yerde Allah yok mu abi?
Ben kendi işlerimden başkasını yapmam. Benim de öyle milyon dolarlarım yok.
Ama
Kıramayacağım bir kişi bana bu transferi emretti.
kim?
Benim ona can borcum var. 30 yıldır parasını taşırım. Kimse bilmez. Kim? Ben onun ismini söylersem beni öldürür. Beni doğrar.
Testere Necmi. Çöz. Bu yüzüğü görse tanır mı Testere Necmi?